Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir E A F C yirmi dört bölümünde sizlerleyim. Ee, bugün operasyon Darwin Nunez yapacağız sanırım. İki tane K K G'si kaldı sadece ve ekstradan da doksan iki plus oyuncu seçimi vesaire o paketleri de yapacağız. doksan plus Tots'u da yapacağım. Elimde bayağı paket birikti kaşla göz arasında. Dün de V L ödüllerinden Salah'ı aldım arkadaşlar. Şimdi seksen yedi iki, seksen beş iki, üç tane var. Birisi satılabilir. seksen dört üç çıtır çerez, seksen dört dört çıtır çerez, seksen üç yirmi var. seksen dört on altı tane var arkadaşlar. seksen beş üç Copa Amerika, bir de Ultimate paket var. Satılabilir bu da. Hadi abi ben hiç zaman kaybetmiyorum. Direkt Ultimate paketle daldım. Dybala. Double walkout mu? Double walkout değil. Geçiyorum. Güzel. seksen iki seksen bire de ihtiyacımız var. Güzel. Bol bol vermişsin. Eyvallah. Siz gidin. Şimdi satılabilir seksen beş ikiye yazıldım. Şöyle bir mavilenseydin, kırmızılaşsaydın falan. Kırmızılaşsaydın hatta. Pop. Pop dün çıktı galiba ama satılabilir olduğu için problem değil. Bugün ümitliyim. Bugün ümitliyim arkadaşlar. Yalan yok. Şunları ben sona saklayacağım abicim. Ee, seksen dört onlara seksen üç yirmiye mi girsek? seksen üç yirmiye yazıldım. Renklenmeliydin oğlum. Bari double walkout ver. Renard mı? Önden Renard. Double walkout. De Bruyne. Bernardo Silva. Peki. Kim var kim yok? Bernardo Silva var. Oo, felaket bu be. Evet, bir tane T O T V patlattım abi. Önden onu yapıştıralım. seksen dört pikler var. Onları da yapacağız bu arada. Georo'yu hemen çekerim aga. Darwin Nunez'in en küçük görevi kaldı arkadaşlar. Şu paketi hemen açalım. Güzel fazlalıkları da çıkarttım. Aradan ayıkladım, satılabilirleri bıraktım. Hala tabii kopya çıkabilir yükseklerde ama yapacağımız diğer K K G'ler de var. Koulibaly mi? Geçtim abi. Evet abi. Şimdi seksen beş üç Copa Amerika ülkelerine yazıldım. Ha? Bana bunlarla gel. Bu tarz paketlerden hiç iyi açmıyorduk hatırlarsanız. Önden Alisson. Kim geliyor? Murillo. Tabii ki de pahalı bir oyuncu değil ama olsun, en azından buradan mavi açtık abi. seksen dört onlarla devam ediyorum.
İlk mavimizi açtık. Daha doğrusu ilk promo oyuncumuzu açtık. Bruno Fernandes double walkout. Hegerberg. Güzel, güzel. Bana bunlarla gel, kolay kolay yapalım abi öbürlerini. Koulibaly satılabilirdi. Alex Remiro. Hadi bakalım. Darwin Nunez. Hayırlı olsun abi. Salah'ı da aldım. Kalede de Alisson var. Bayağı Liverpool'a döndük yani ha. E, Araujo var. Uruguaylı olarak. Valverde var. Uruguaylı olarak. Bayağı güzel bir takım oldu. Evet abi. Sizi topluyorum. Özelliklerini zaten birçoğunuz biliyorsunuz. O yüzden hiç bakmayacağım bile. Kaldığım yerden devam edeceğim. doksan iki plus K K G'si var daha. Senden bir şey çıkar mı? Peki abi, hızlı geçiyoruz o zaman. Kamada falan mı verdin? Peki. Gel bakalım buraya seksen dört on. İçimden mavilen diyordum. Sonra niye kırmızılaşmıyorsun diye düşündüm. Ama kırmızılaşmadı. Yani güzel bir paket. Güzel bir paket. Bir bomba yapıştır şuradan. Bir bomba Rodrigo falan. Suazo. Bu çıktı. Bunu denedim. Hiç de fena değil abi. Hiç fena değil. Evet, doksan plus Tots paketimizde yaptık abi. Şimdi direkt onu açacağım zaten, kopya çıkarsa da öbür tarafı onu basarız abicim. Önden şu üst düzey Elektrum oyuncu paketini bir açalım. Tamam, aksiyon yok. Hızlıcana geçebiliriz. Rodriguez falan mı verdin? McAllister. Hadi bakalım Tots paketine uçalım. Fransa. Ne o? Nice. Bir dakika bir dakika. Khéphren Thuram mı? Abi ben bu adamı ilk çıktığında çok istiyordum arkadaşlar ya. Ulan vere vere şimdi mi verdin ya? Takım iyice çorba oldu, karıştı zaten yani. Bayağı iyi hale geldi. Vallahi iyi adam. Kötü bir paket değil. Ee, bence karşılığını fazlasıyla aldık ki seksen altılık normal bir kadro verdik. İyi. İyi. Yani yeni promodan da oyuncu açtık. Çok iyi olmasa da. Khéphren Thuram'ı da açtık. Bence gayet iyi. seksen dört on devam ki. Abi bir kırmızı lan diyordum içimden ya. Almanya M D O. Önden Oberdorf. Oo, hoş geldin Hacı Baba. Yaşlı kurt. Ne düşünüyordum biliyor musunuz sabah? Walker'ı satın aldım ben biliyorsunuz. Yani ulan diyordum, Carvajal çıksa Walker'ı acaba geri satar mıyım?
Abi işler çok karıştı ya. Vallahi çok iyi paket açtık arkadaşlar gene. Yani videoyu tamamen kurtardı ki Khéphren Thuram'la da birlikte. Bilmiyorum abi, bilmiyorum. Özelliklere de tekrar bakalım. dört yıldız dört yıldız sağ ayaklı, kısa olduğunu biliyoruz. doksan dört hız gayet iyi. Abi şutları da çok iyi adamda. Yani paslar hiç fena değil. Dribbling zaten çok iyi, boyu da kısa olduğu için. Defansif özellikler çok iyi. Dayanıklılık doksan dokuz falan. Yani abi agresif doksan dokuz agresiflik. Ve burada amansız da var. Kesme pas, blok, güçlü. Çok iyi kart bu ya. Bu çok iyi kart. Çok iyi paket açtık arkadaşlar. Bir tane de kopya yok. Bol bol basıyorum çünkü kopya çıkma ihtimali olanları. Çok iyi paketti abi. Hadi oğlum bu gazla. Kobel. Peki diğeri kim? Double walkout. Ruben Dias. Bu arada Ruben Dias, Ruben Dias diye okunuyor aslında. Portekizce'de diye biliyorum. Ve Fernandez de Fernandes diye okunuyor. Yalnız burada da kopya yok. Bu seksen dörtler bayağı birikti abi. Yani artık kopya gelecektir. E, basarız sağa sola bir yerlere. Abi kopya çıkmadı. Ben direkt tam gaz devam. Hadi bakalım. Carvajal kurtardı ya. Verdin mi Kobal'ı geri? E, Zomer çıkartmasın da seksen dört komple. Peki. Basacak yer var canım. Magnan. Bu arada dünkü pikten, V L pikinde arkadaşlar Salah'ın olduğu pikte Valverde de vardı. Ben Valverde'yi biliyorsunuz satın almıştım zaten. Açıkçası onu mu değiştirsem dedim ama abi istemezsen satarım. Hani belki yerine giderim Valverde'nin, mesela şu an Thuram'ı koyabilirim. Onun yerine Valverde çok iyi bu arada. Salah'la oynamak istiyordum. Salah'ı aldım. E, birçoğunuz tarafından da zaten, e, birçoğunuz zaten Salah'ı alırdı yani, eminim ona da. Çok özel bir oyuncu, çok özel bir kart zaten. Ve bir çılgınlık yaptım arkadaşlar. Walker'ın stoperde oynayabilme kabiliyetinden kaynaklı Valverde'yi sol bek oynatıyorum ve bu Valverde'yi sağ bek oynatan aşırı oyuncu var arkadaşlar. Haberiniz olsun, felaket oynuyor. Theo Hernandez'i sattım çünkü gerçekten uzun pasları veya kanattan kanada verirken çok sıkıntı yaşadım. Aşırı memnun kalamadım maalesef. Valverde o sorunu çözeceğe benziyor. Hayat böyle işte arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Nahitan Nandez'i stepne olarak tutuyordum. E, düello kartı yükseltme, yükselme ihtimali çok yüksek ve Tots Carvalho'yu de buraya basıyorum. <laughs> Oğlum Operasyon Nunez diye girdik. Vallahi bütün Uruguaylıları kovalıyoruz ha. Peşindeyiz. Yüzsüzlük yapıp Carvalho'nun yanına bir bomba daha çeker miyiz diyeyim mi?
Pahor mu? Pahor. Copa Amerika'dan kim geliyor? Ya Rodrigo'yu da vermez. Castillo. <laughs> İyiyiz bugün, iyiyiz. Evet abi. doksan iki oyuncu seçimi. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Çok merak ediyorum. Aralardan derelerden yapıştırdım. Şeşko, Johnston, McKennie zaten çıkmıştı. Buradan da bir bomba patlasaydık yok artık derdim ama ya. Gene bir sağ bek. Abi Carvalho çektik. bir seksen, dört yıldız, dört yıldız. Stoper de oynuyor ama bir seksen. Hız gayet iyi. Bir ankora fullenir abi o iş. Şutlar da var. Paslar uzun pas seksen dört çok iyi değil. Denge çok iyi değil. Yani dayanıklılık vesaire de var. Burada tabii sezgili var ama amansızla birlikte. Abi tabii ki de Şeşko'yu alırım. Tekrardan da bir bakalım. Şeşko'da da amansız var, havacı var, teknik var ve plase şut var. Şeşko ama dört yıldız arkadaşlar. dört yıldız, dört yıldız. bir doksan üçte boyu var. Yani hiç fena değil. Hızlanma neredeyse full. Şutlar gayet yerinde. Paslar yeterli. Yeterli. Çok harika değil, yeterli. Dribbling bu boya göre hiç fena değil ki tekniği var abi plus olarak. Yani kafalar falan da var. Bu adam hiç fena değil. Toplayalım abi size. İyiyiz abi. İyiyiz. Şu Jumbo Premium'u da açayım dedim. Ee, atarız abi. Transfer marketi boş zaten bayağı. Bayağı iyi gidiyoruz. Evet abi. Daha bomba patlatır mıyız bilmiyorum. seksen dört onlar bitti. Yeni seksen dört onları yapmayacağım. seksen dört pikleri yapmaya çalışacağım. Şu seksen dört dörtte bir devam edelim. Stones. Geçiyorum. Koulibaly, Brandt. Hallederiz abi sizi. İlk seksen dört player pick'imiz geldi abi. Yapıştırıyorum. Vallahi bir şey diyemeyeceğim abi. Bir şey isteyemeyeceğim özel yani. Çünkü gerçekten Khéphren Thuram da hiç fena değil. Carvalho'yla olayı kapattık gene ya. Bu aralar iyiyiz ya. Bayağı iyiyiz. Diğer iki seksen dört pick'i de yapacağım, merak etmeyin. Kalan paketlere de bir girişelim abi. seksen dört üç. Robertson. Peki. Double walkout. seksen dört üçten beklenmeyecek şeyler. Lautaro. seksen beş iki. seksen yedi ikileri hep iyi açıyoruz biliyorsunuz. Ama bu defa olmayacak gibi hissediyorum, yalan yok. Kim, Grealish mi geldi? Ne oluyor? Hemp. Geçtim abi. seksen beş iki. İspanya. Parejo mu? Direkt. Aa, Parejo tutmadı. İyi. Gavi mi? Oo, Patrick Guijarro. seksen sekizlik. Bunu beklemiyordum. Peki az önce Grealish dedik, Grealish geldi. O seksen yedi iki geldi. Hadi bakayım, acaba mı? Vallahi oldu, kırmızı Carvajal verme.
Önden pop, kafam karıştı bir an. Frattesi. Frattesi dün çıkmıştı arkadaşlar. Frattesi V L ödüllerinde o Euro paketlerinin player picklerin içerisinde çıktı. Frattesi ile sonra ilgilenirim. Şu anda hiç problem değil çünkü zaten iki tane pick yapacağız. O picklerle ilgili de yani bunu toplamamızı gerektirecek bir sebep yok. Evet arkadaşlar, iki seksen dört Plus'ı da arka arkaya yaptım. Şimdi yan yana açacağız. Hadi bakalım. Oo, oldu mu bu ya? Ayıp değil mi? Görmemiş olayım. Bu güzel paketlere görmemiş olayım. Vallahi gördüm. Demek ki bana karşı bir hırs yüklenmiş. Oyun artık yanlışlıkla mı çıkarttı, ne yaptı bilmiyorum ama arkadaşlar harika paket açılışları yaptık. Gerçekten Carvajal zaten başlı başına videoya damgasını vurdu. Bu tarz videoların devamı için alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de bir like'ınızı alırım. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.